Aa, kız maskeni taksana. Niye takmıyorsun?
Ya deli misin kız? 1000 lira para verdim bu ruja. Üstüne maske takar mıyım hiç? Ha?
Sen cezayı da aklın başına gelsin. Cezayı da gör. Al sana polis. 1250 lira cezayı da gör bakalım. Memur bey hep biz böyle zaten ya. Hiçbir evde de beni dinlemiyor. Baş kaldırıyor. Ceza yazar mısın ya? Bunu iyiliğini düşünüyorum. İnsanca ceza yiyeceksin diyorum. Cebinde paran yok. Aybaşı gel benden para istiyor. Allah cezasını. Memur bey lütfen rica ediyorum. Aklı başına gelsin. Allah canını almasın. Bıktırdı beni hayattan ha. Yeter.
1250 lira, 1250 lira ceza yazar mısın?
Allah hayret bir şey.
1000 liraya ruj almış, 1000 lira bana para istiyor benden, param bitti diyor.
Memur bey. Hayatımdan beni
Masada bakayım ben sana soracağım. Hoca 1000 lira para veriyor, ocağa yemek sorun. Ay başı ocakta yemek tuzlarını dolduruyor.
Para
Yeter artık ya, maskeyi takmıyorsun. Maskeni takmıyorum. Sağlık.
Allah aşkına olsun. Ay iyi ki karşıma çıktınız ya lütfen.
Hanımefendi, kimliğinizi alabilir miyim?
Ne? Benim kimliğim benim neden? Memur bey buna ceza yazacaktık. Bana ne yazıyorsunuz?
Görevdeki polis memuruna karşı çok konuşmaktan dolayı 2500 lira ceza yazıyorum.
Ne? 2500 lira mı? Memur bey. Siz aileniz, anneni babana şikayet edeceğim seni.
1000 liraya ruj almış, 1000 liraya ruj veriyor. Bana ay başı geldiğinde para istiyor benden.
Göreceksin gününü. Ya.